60. bölüm, 60. bölüm. Hazarlar. Hazar Türk İmparatorluğu. Hazar Türk Hanlığı. Kardeşlerim, kardeşlerim, Mündügünlerim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Esenlikler, esen olsun, esenhu, imtiyazlı insanlar. Yazık bir kenara, yazık bir kenara. Her zaman söyleriz yani. Her zaman söyleriz. Türk Turan tarihi bilmek imtiyaz olmak demektir arkadaşlar. İmtiyaz olmak demektir. Geçmişi, bugünü, geleceği bilirsiniz. Her şeyi sezinlersiniz. Bellekler canavar gibi olur yani. Canavar gibi olur. Çünkü her şeyin başı tarihtir arkadaşlar. Her şeyin başı tarihtir. Dünya tarihi de Türk Turan'la başlar. Aynı zamanda Türk Turan tarihi dünyanın tapusudur. Tapusudur. Kimse de bu tarihimizden kaçamaz. Bak sakladılar, sakladılar. Nasıl çıkarttık ama? Nasıl çıkarttık? İşte Hazarlar. İşte Hazarlar. Konuşulması istemeyen tarihtir arkadaşlar. Herkesin, dünyada herkesin kaçtığı bir tarihtir yani. Herkesin konuşmak istemediği bir tarihtir. Hazarlar. Çünkü neden? Lan herkesin kökünün, soyunun olduğu yerde. Türktür lan, Türk, Türk. Hazarlar. Ya. Kitabımızı okuyalım arkadaşlar. Kitabımızı okuyalım. 60. kitap. 60. kitap. Orijinal kaynak. Ana belge. Ana belge. Kaynakça Cengiz Altın. Kaynakça Cengiz Altın. Nokta. Nokta. Arkadaşlar bu kitabın ismi Orta Çağ tarihinin içinden, Orta Çağ tarihinin içinden geçmek. Orta Çağ tarihinin içinden geçmek. Kitabın yazılı tarihi 1950 arkadaşlar. 1950. Tekrar söylüyorum. Orta Çağ tarihinin içinden geçmek. Ne yazmışlar bakalım. Orta Asya'da bu barbar, bakın barbar halk topluluğu için zor zamanlardı. Burada tarihi detayları atlamamak lazımdır. Buradaki hakları sezinlemek kolay değildir. Sezinlemek kolay değildir. 7. asrın ortasında yeni bir boy olarak meydana çıkan Türkler yani Hazarlar, Volga yöresine, Hazar Denizi yöresine, Kafkaslara, Azov Denizi'ne yerleşmişlerdir. Yerleşmişlerdir. Orta Asya'da bu barbar halk topluluğu için zor zamanlardı. Burada tarihi detayları atlamamak lazımdır. Buradaki hakları sezinlemek kolay değildir.
Anlamak kolay değildir. <laughs> 7. asrın ortasında yani bir boy olarak meydana çıkan Türk olan yani Hazarlar Volga yöresine, Hazar Denizi yöresine, Kafkaslara, Azov Denizi'ne yerleşenlerdi. Buralarda daha önce de Türk olan Avarlar göçlerini yapmışlardı. Tuna bölgesine yani bugünkü Macaristan'a Hazarlar aynı 4. yüzyıldaki Hun İmparatorluğu'nun devamıdırlar. Devamıdırlar Hazarlar. Hazarlar. Bunları geri planda kontrol eden ve kudretleriyle güç verenlerin toplamına arkadaşlar burası çok önemli. Toplamına Türk'ün gücü denir. Türk'ün gücü denir. Arkadaşlar bak 4. yüzyıl. Türk'ün gücü denir. Bunlar aynı zamanda Batı Avrupa'ya da gitmişlerdir, yerleşmişlerdir. Batı Avrupa'ya da gidip yerleşmişlerdir. Tekrar okuyorum arkadaşlar, çok önemli, çok çok. Buralarda daha önce de Avarlar, Türk olan Avarlar göçlerini yapmışlardı. Tuna bölgesine yani bugünkü Macaristan'a Hazarlar aynı 4. yüzyıldaki Hun İmparatorluğu'nun devamıdırlar. Bunları geri planda kontrol eden ve kudretleriyle güç verenlerin toplamına çok önemlidir. Türk'ün gücü denir. Neymiş efendim? Türk'ün gücü denir. Duymayan dursun. Duymayan dursun. Gücü denir. Bunlar aynı zamanda Batı Avrupa'ya da gitmişlerdir, yerleşmişlerdir. Yerleşmişlerdir. Bu Don, Volga bölgesini asırlardan beri yönetenlerdir. Asırlardan beri yönetenlerdir. Bizanslarla ilişkileri çok defasında olmuştur. Ve bu Hazarlar buradaki Hazar Türk halkı Yahudilik dinini seçmişlerdir. Yahudilik dinini seçmişlerdir. Ve buradaki halklar bugünkü modern Rusçayı oluşturan halklardır. Halklardır. Anlattık Turan'ı Moskova'larda. Anlattık kimdir ki.
Bu Don Volga bölgesini asırlardan beri yönetenlerdir. Bizanslarla ilişkileri çok defasında olmuştur. Ve bu Hazarlar buradaki Hazar Türk halkı ve buradaki Hazar Türk halkı Yahudilik dinini seçmişlerdir. Ve buradaki halklar bugünkü modern Rusya'yı oluşturan halklardır arkadaşlar. 1957 bak. Oluşturan halklardır. Orta Çağ tarihin içinden geçmek arkadaşlar. 1957. 1950 gördünüz mü? Rusya kimmiş ya? Dedim ya, Rusya kim? Çin kim? Dedik, ben hepsi Türkler işte. Hepsi. Avrupa kim? Hepsi hepsi. Amerika'ya anlattık ya. Anan Amerika'ya anlattık. Turan Amerika'ya anlattık ya. Kaldı mı? Kaldı mı? Lan sokakta yaşayan da bizim akraba Eskimolar yaşıyor be. Orada da Eskimolar yaşıyor. Ya. Kaldı mı? İşte Rusya'yı oluşturanlar kimmiş gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? İşte onun için dedim ya, Hazar tarihinin bilinmesi istemediler ya. İstemediler ya. Ama demek kimse kaçamaz bundan sonra. Kimse kimse kaçamaz. Ya. Bir de arkadaşlar özellikle İngiltere'de bakın. İngiltere'de Dunlop vardı bakın. Dunlop kendisi tarihçidir. Adam Hazar tarihini yazmıştır bakın. Hazar tarihini yazmıştır. 1950'lerde İngiltere'de yasakmış ya. Hazar tarihini basmak ya. Yayınlamak yasakmış düşün ya. Yasakmış düşünebiliyor musun arkadaşlar? 1950'lerde ya. Ulan kahrolacağım ya. Kahrolacağım. Çünkü dedim arkadaşlar İngiliz öyle bir millet ki özü Türk. Bak özü her şeyde Türk lan. Türk Tatar ya İngiliz. Ama işte bakın düşün arkadaşlar. Adamlar 1950'de bak düşün yasaklıyorlar düşün ya. Dunlop'un o muhteşem Hazar Türk tarihini yasaklıyor ya. Dedim onun için bazen her zaman söylüyorum. İngilizler arşivini açamaz. Açamaz ulan. Altından biz çıkarız. Altından biz çıkarız ya. Ya. Ya bu işler böyledir arkadaşlar. Bu işler değil mi? Kimse Türk Turan tarihini kaçamaz yani. Kaçamaz. Bakın Rusya'nın kim olduğu çıktı. Rusya özbez bir Türk Turan İmparatorluğu. Özleri hepsi bize çıkar işte. Hepsi. Gördünüz mü arkadaşlar işte? İşte arşivlerde olan belgeler hep bunlar işte ya. Onun için saklanıyor şey ya. Onun için saklanıyor. Onun için o kadar bilim adamı öldürülmüştür. O kadar akademisyen öldürülmüştür. Hepsi, bunlar hepsi Türk Turancıydı ya. Hepsi Turancıydı. Kimisi dedim ya Aşkenaz Türk'üydü. Kimisi Hristiyan Türk'üydü. Kimisi Müslüman Türk'üydü lan. Hepsi öldürdü bunlar ya. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda hepsi öldürdü bunları ya.
Hepsi ışıklar içinde uyusunlar ya. Yüreğimizde hepsi ya. Hepsi Turancı lan. Hepsi Türk Turancı hepsi. Arkadaşlar başka bir yayında görüşeceğiz. Önümüzdeki yayında başka bir ana belgeyle. Hoşça kalın, hoşça kalın. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Hoşça kalın.